Merhabalar. Transporter aracımıza bir raf sistemi yapıyoruz. Bunun öncesinde e, arabada mevcut bulunan deliklere biz bir sabitleme kancası takmak istediğimiz için doğal olarak burada herhangi bir metrik diş olmadığından dolayı şöyle e, somun perçin kullanacağız. Bununla ilgili internette birçok video var. Bunun kendi özel tabancaları da var. Fakat internetteki o e, pullu ve somunlu olan düzenekleri ben en azından ben beceremedim. Olmadı. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. İsmail abiye sağ olsun. Onun sayesinde <laughs> bu yöntemi görmüş olduk. Şimdi olay şu şekilde. Bizim deliğimiz burası. Şimdi biz normalde şöyle bir tane uzatma somun aldım. Şimdi benim civatam metrik altı. Perçin de metrik altı. Uzatma somu da metrik altı. Şimdi burada yaptığım iş, internette işte bunu direkt sabit dişli olarak kullananlar var. Fakat öyle deneyince ben en azından beceremedim. Metrik altı uzatma somununun içini boşa çıkartıyoruz. Yani bu nedir? altı buçuk ile deldim. Bu şekilde gördüğünüz gibi, yani bu diş tutmadan şu şekilde geçebiliyor. Ardından şu malzememizi, malzememizi yani metrik perçinimizi ya da somun perçin diyelim. Tek elle de çekim yaptığım için biraz zor oluyor ama şu şekilde ucuna bağlıyoruz. Bu şekilde. Arada herhangi bir pul vesaire yok. Sadece uzatma somun. Sonrasında bunu yerine taktıktan sonra bir tane penseyle bu kısımdan bu parçayı ileri doğru ittiriyoruz. Yani deldiğimiz yön şu şekilde düşünün. Şu anda aşağı yönde ittiriyorum. Yukarıya doğru kasmaması için. Ve ardından bu böyle sabit tutuluyken uzatma somu üst kısımdan da lokmayla sıkıp işi tamamlıyorum. Şimdi birazdan tek elle çektiğim için işte gösteremiyorum. Yoksa yapıp göstereceğim. E şimdi ben montajı yaptım. Öncesinde deliği açtım. Bu kutunun içinden çıkan matkap ucuyla deldim ilk başta. Bu dokuz numara. Sonrasında mesela anahtarla da bunu yapabilirsiniz. Şu an şöyle tek elle göstermeye çalışacağım. Mesela anahtarla buradan sabitledim. Sonrasında lokmayla sadece uç kısmından, yani civatanın başından, sonundan değil. Bunu çevirerek sabitlediğinizde parça taş gibi oluyor. Yani şöyle göstereyim hatta şu an arabayı sallayabilirsiniz. Yani geç ben kendimi de sallıyorum da. Yani velhasıl kelam, yani olay bu. Ee, pratik bir bilgi. Belki başka birilerinin işine yarar diye ben de video olarak çektim bunu. Açarken de tabii önce şu parçayı tutmak gerekiyor.
Üstteki parçayı gevşettikten sonra şu şekil boşa çıkartıyorsunuz. Bu da böyle görünüyor. Yüzeyi sıfır. Şu an nasıl görünüyor bilmiyorum fakat yani pul kullanmamanız gerekiyor. Araya pul koyduğunuzda bakın şurada somunun oluşturduğu perçinin üstündeki izleri tabi netlerse görebileceğiz. Aynen. Pul olmadan. Çünkü pul oldu mu içine giriyor. Düz somun. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi.